Medine Hilton Oteli. Medine Hilton Oteli, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin bulunmuş olduğu Mescid-i Nebi'nin kuzey kısmında 30 metrelik mesafede bulunan Hilton zincirlerinin silsilesi olan 5 yıldız deluxe bir oteldir. Ana meydana olan açılan kapıları, mescidin avlusuna olan yakınlığı, aşçılarından Türk aşçılarında bulunarak vermiş olduğu yemek lezzetinin Türk damak tadına uygun olması sebebiyle Türk umreciler ve hacılar tarafından tercih edilen önemli bir otel. Gerek beyefendilerin Mescid-i Nebi'de namaza iştirak edebilecekleri özel alanlara, gerek hanımefendi ziyaretçilerimizin Peygamberimizi ziyaret etmek için gidecekleri ziyaret kapısına olan orantılı yakınlığı, misafirlerimizin tercihlerini ayrı bir kategoride değerlendirmelerini sağlayan bir seçenek. Toplamda 357 lüks odası ve suiti bulunan Medine Hilton Otel'in 11 katlı bulunmaktadır. Geleneksel ve uluslararası yemekler, yemek salonu, kafeterya, kiralık araç hizmeti, otopark, alışveriş merkezi ve iş adamlarına sunmuş olduğu özel business odaları ve business center hizmetleriyle Medine Hilton göz kamaştırmaya devam etmektedir. Odalarında televizyon, telefon, buzdolabı, para kasası, odadan kumandalı klima, saç kurutma makinesi, 24 saat oda servisi ve kuru temizleme, 110-220 volt elektrik, elektronik kapı kilidi ve odalarda arzu edenler için kablolu, arzu edenler için ücreti mukabil Wi-Fi internet hizmeti de bulunmaktadır. Hilton zincirlerinin bir silsilesi olması sebebiyle Hilton kalitesini mübarek şehir Medine'ye taşımış olan Medine Hilton Oteli özellikle Türk misafirlerin dikkatini çekmeye devam etmektedir.